Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aktif e, geliştirici nasıl alınır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi aktif geliştirici burada. E, şimdi ben bunu nasıl alacağınızı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar size Discord'da verdiğim yerden giriyorsunuz. Ben hemen gireyim arkadaşlar. Ben şu an arkadaşlar giriyorum. Buraya kesinlikle arkadaşlar buraya Discord sunucuma biraz bir insan gelsin diye çekiyorum bu videoyu. Ya, yani arkadaşlar size yardımcı olmak için çekiyorum. Bir de ben beş, arkadaşlar beş yüz e, kullanıcıya hedef aldım. Onu yapmaya çalışıyorum. E, siz de yardım ederek girebilirsiniz. Şu an arkadaşlar e, giriyoruz. İlk önce gördüğünüz üzere benim bu hesabımdaymış. Ee, benim bu e, eski hesabımı yapacağım. Arkadaşlar siz, siz, siz istediğiniz hesabı bu şeyi yapabilirsiniz. Ben şu an bu hesabı yapmak istiyorum. Hemen şimdi yapacağım. Evet, biraz bekliyoruz. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi ee, evet şimdi siz arkadaşlar size ee, yeni bir bot oluşturmamız lazım. Size bakın böyle bir yer çıkacak. Ve burada arkadaşlar e, bot token'ınızı girmeniz lazım. Bu yüzden Discord Developer Portal diyorsunuz. Evet, buradan gördüğünüz gibi New Application diyorsunuz. Sonra buraya arkadaşlar bir tane şey yazıyorsunuz. Mesela atıyorum. Kontrol. Kontrol. Hiç. Aa, attım. Kontrol niye yazdım da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şurayı kopyalıyorsunuz. Ve buraya yazıyorsunuz. Pardon arkadaşlar, yanlış yere yazdım. Buraya yazıyoruz. Burası değil mi? Ee, e, bir dakika. Arkadaşlar birazcık unuttuğum için özür dilerim. Bot bottan geliyor. Burada reset şey yazıyorsunuz. Restoid diyorsunuz. Copy. Burayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Yanlış yeri kopyalamadı herhalde. Kopyaladı mı? Kopyalamış herhalde. Heh, aynen. Şimdi giriyoruz. Evet. Şu anlık. Şimdi arkadaşlar şimdi ben e, buradayım. Şu anlık sizin yapacağınız şey, bakın geliyorsunuz. Bakın invite ediyorsunuz. İlk önce invite ediyorsunuz arkadaşlar. Invite etmeden olmuyor. Ben hemen öbür hesabıma şuradan geçeyim.
Bu arada bu hesap normalde öbürki hesabım benim arkadaşlar, normal hesabım. Ancak nitro aldığım için bu hesaba geçtim. Bedava nitroydu. Ben de eski hesabımda Epic Games kullandım. Normalde olmayacaktı ama. Şimdi arkadaşlar ben mesela bir tane deneme sunucumdan bir tanesiymiş. Benim bir sürü deneme sunucum olduğu için şimdi insan mısın diyor. Tabii ki insanız. Doğrulamamızı yapalım arkadaşlar. Evet. Bakalım neredeymiş. Deneme bu deneme mi? Evet. Ama evet, şu anlık botumuz aktif değil. Bunu aktif edeceğiz. Ee, nasıl yapıyorduk onu? Şuna basıyoruz. Bir dakika. Bunu aktif etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu botu aktif edeceğiz. İlk olarak mod modules'e girelim, şey settings'e girelim. Neredeydi o? Botu aktif etmemiz gerekiyor. Invite ettik ama aktif olmadı. Bakın buradan bir leave server falan yapabiliyorsunuz. Ee, istediğiniz serverdan çıkabiliyorsunuz. Invite ettik ama normalde olması bir şey e, arkadaşlar aktif olması gerekiyordu. Ee, arkadaşlar ben bir hemen çözeyim. Bu arada chat G P T falan da yapabiliyorsunuz buna. Ee, diğer ee, abi normalde olması lazım. Direkt arkadaşlar oluyordu. Bir bakayım. Ak Active Developer. Evet, iki tane botumuz var. Ee, bir, arkadaşlar ben öbür botlarımdan bir tanesini vereyim. Onlar da aynı zaten. Evet, şu an onlar çevrim dışı diye yanıt vermiyor. Ben hemen bir sorunun kaynağını çözeyim. Ee, şöyle. Bu kontrol botumuzu aktif edeceğim. Heh, evet. Bot status online. Stop diyelim. Restart, restart diyelim. Offline'dır. Evet, şu an offline'dır. Start diyoruz. Gördüğünüz gibi start diyoruz. Evet. Evet, şu an bakın gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunları arkadaşlar Active Developer Bug diye basıyorsunuz. Ee, hangi hangi bota yaptığımı bilmiyorum. Çünkü bir sürü botta denemiştim ben bunları. He, bununla. Hı, bu. Evet, gördüğünüz gibi dedi.
Şimdi arkadaşlar bunu yapmanız için arkadaşlar bakın altını çizerek söylüyorum. Ee, burayı açmak için arkadaşlar ilk önce bakın yirmi dört saat bu açık olması gerekiyor. Yani yirmi dört saat sonra bunu açacaksınız. Bu arada benim geliştirici rozetim gitmiş. Bazen gidiyor arkadaşlar. Çok fazla çevrim dışı olunca gidiyor arkadaşlar botunuz. Ama benim öbürki hesabımda var. Şimdi arkadaşlar yirmi dört saat bekleyeceksiniz. yirmi dört saat. Yani şimdi ben yirmi üçü yirmi üç on ikide falan açtım. Yani ben bunu bir girerim. yirmi üçü on ikide falan açtım arkadaşlar. Yani yarın e, on bir sıfır altı iki bin yirmi üç, e, on bir, on bir on üçte, on bir on ikide bu buraya yeniden gelmem lazım. Olmazsa da on bir on altı, on bir on sekizde gelirim. on bir on yedi, on bir on sekiz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, açıklama linkinden Discord sunucumu, e, Discord sunucumu bularak e, Discord sunucuma giriş yapabilirsiniz. Discord sunucumuzda arkadaşlar sohbet soh-, sohbet muhabbet amaçlı bir sunucudur. E, gelmenizi, gelmenizi isterim şahsen. E, arkadaşlar şimdi ben videoyu atacağım. Kanal, kanal olacak arkadaşlar şurada bir yerde. Ona bakın video videoda vi, burada video pek var ya, yanında bir tane daha olması gerekecek. Ee, sonra arkadaşlar açacağız. Şeyi arkadaşlar kanalı da açacağız ve arkadaşlar siz de rahatlıkla bir tane başarımı şey alacaksınız. Rozet gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi aktif geliştirici bende var. Bu benim arkadaşlar normalde bakın. Evet. Evet arkadaşlar videoya video bitti. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz like atmayı, like, like atmamayı ve en önemlisi abone olup olmanız, olmanız arkadaşlar. Ee, video hoşunuza gitmediyse dislike atabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.